Merhaba değerli dostlar. Ben Hüseyin Çetiner. Bugünkü sokak röportajımızı Zeytinburnu ilçesinde yapıyoruz. Sorumuz da Zeytinburnu ile alakalı olacak. Zeytinburnu yaklaşık 400 bin nüfusu olan bir ilçe. 13 mahallesi var. İstanbul'un birçok ilçesinin olduğu gibi 1984 yılında belediye oldu. 1999 Marmara depreminden sonra o zamanki belediye başkanımız Sayın Murat Aydın kentsel dönüşüm bölgesi ilan edildi. Kısa sürede dönüşümümüzü yapacağız dedi. 99'dan bu yana tam 22 sene geçti. Vatandaşlarımıza kentsel dönüşümün yeterli olup olmadığını 22 yıla soracağız. Videomuzu izledikten sonra henüz kanalımıza abone değilseniz lütfen kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açtıktan sonra like atmayı unutmayın. İyi seyirler. Zeytinburnu'nda kentsel dönüşüm 22 yıl oldu depremden bu yana. Yeterli dönüşüm var mı yok mu, ne düşünüyorsunuz?
Vallahi yeterli dönüşüm biraz zayıf.
Zayıf değil mi? Daha hızlı olmalı.
Zayıf. Zayıf yani, biraz daha hızlı olmalı yani. Yani doğru neyse o yani.
Çok teşekkür ederim.
Şimdi kimse babamızın oğlu değil.
Doğru. Çok sağ olun.
Teşekkür ederim.
Marmara depreminden bu yana 22 yıl geçti. Zeytinburnu'nda yeterli dönüşüm oldu mu olmadı mı?
Onu bilemem. Onu hiç bilemem. Onu bilemem.
Burada yaşamıyor musunuz?
Burada yaşıyorum ama ben Florya'da çalıştım 20 sene. Yeni yeni şimdi felç geçirdiğimde Zeytinburnu'nu tanıyorum. Buradaki insanlardan orasının insanları daha var. Şimdi anlıyorum daha vardığını.
Marmara depreminden bu yana 22 yıl geçti. Zeytinburnu'nda yeterli dönüşüm var mı yok mu, ne düşünüyorsunuz?
Yeni yeni başladı. Yani bu da yeni yeni iyi, fena değil yani, gidiyor. Geri dönüşüm gidiyor.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Peki Zeytinburnu'nda kentsel dönüşüm 1999'dan bana 22 sene geçti. Yeterli bir dönüşüm var mı yok mu?
Zeytinburnu'nda görüldüğü gibi bütün binalar yıkılıyor kendi başına işte. Dönüşüm ya kendi kendine yıkılıyor.
Kendi başına.
Bu geçmişte olan hatalar, bu günümüzdeki hatalar her türlü tabii yani birleşti.
Birleşti. Tabutlarda oturuyoruz.
Aynen öyle.
O zaman dönüşüm yeterli kadar yok diyorsunuz.
Yani bence yok, bilmiyorum. Ya gözüken bir şey yok.
Gözüküyor. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Rica ederim.
Marmara depreminden bu yana 22 yıl geçti. Zeytinburnu'nda yeterli dönüşüm oldu mu olmadı mı sizce?
Yeterli dönüşüm oldu.
Oldu mu? Yapıldı mı?
Oldu oldu oldu, yapıyorlar.
Tamam. Çok teşekkür ederim.
Yapıyorlar.
Marmara depreminden bu yana tam 22 yıl geçti.
Orada hükümet çok zayıf.
Daha bitireyim.
Evet.
Zeytinburnu'nda bugüne kadar yeterli dönüşüm oldu mu olmadı mı?
Asla olmadı. Asla. İşte o da AK Parti'nin eksilerine yazar yani. Maalesef o da eksilerine yazar.
Daha hızlı olabilirdi diyorsunuz.
Kesinlikle mesela Kanal İstanbul'u yapacağını şehri Allah muhafaza eylesin. Şu an bir deprem olsa İstanbul
Deprem ama kendiliğinden yıkıldı geçen gün.
ama onun orada da belediyelerin hatası var. Hem İstanbul Belediyesi'nin hem Zeytinburnu Belediyesi'nin hatası var. Ben oradayım. Artı orada da bir yanlış olay oldu. Onu da yani ben şimdi bu ekstradan bir şey katmak istemiyorum. Yani yakinen bildiğim için.
Kanal İstanbul'u yapacağımız zaman mesela burayı yaptığımız zaman İstanbul ekonomi hani diyoruz ya
Dönüşüm yapalım. Kanal değil dönüşüm. Çok teşekkür ederim.
kesinlikle esas beka sorunu budur zaten.
Çok teşekkür ederim. Anlaşıldı mevzu, sağ olun.
Allah'a emanet.
Siz de yıllardır Zeytinburnu'nda yaşıyorsunuz. Biz tanıyoruz, biliyoruz sizi. Denk geldik tesadüfen. 22 yıl oldu 1999 Marmara depreminden bu yana. Zeytinburnu'nda yeterli dönüşüm oldu mu olmadı mı, ne düşünüyorsunuz?
Ben size onu değişik bir cevap vereyim. Türkiye'nin yıllık çimento üretimi 110 milyon ton. Yıllık demir çelik üretimi 52 milyon ton. 12 milyon ton çelik kullansak demir, 60 milyon ton çimento yılda 4 milyon konut yaparız. Kaynağı görüyor musun? Bak yarısı. Türkiye 16 milyon sıfırdan konut ihtiyacı var. 4 yılda konutunu sıfırdan tamamlar. Sıfır konut yapar.
Kaynakları yapabiliriz diyorsunuz.
Ya kaynak ortada, İngiliz casusları ekonomiyi yönetiyor ya. Sıkı para politikası.
Bilerek mi yapmıyorlar?
Bilerek yapmıyorlar tabii. Yani köprüler için alınan krediler casusluk ya yollar için.
Soralım size. Soralım efendim. Çok teşekkür ederim.
Bir dakika, bir dakika, hayır onu açıklayayım. Şimdi yol, mühendis benim, işçi benim, malzeme benim. Sen ne için dışarıdan kredi alıyorsun? Çanakkale Köprüsü veya Gazi Osman Paşa vesaire yani.
Bir de garanti veriyoruz yine.
Yollar için. Yani bir casusluk mu, soygun mu? Bilerek yapılan bir soygun.
Kendimiz yapabiliriz diyorsunuz.
Tabii canım, biz dışarıya kredi açacağız. Yurt dışına Türk müteahhitleri gidip bu gibi yatırımları yapacak. Biz Türk parası olarak onlara kredi açacağız. Tam tersine onlar bizden dışarıdan kredi alıyorlar. Nereden alıyorlar? İngiliz Rothschild. Hani siz küresel çetenin karşısındaydınız?
Roşitçiler.
Rothschild'ci ya, bunlar hepsi casus. Evet.
Çok, çok teşekkür ederim. Bitti sorular.
Rica ederim.
Sağ olun. Saygılar. 1999 Marmara depreminden bu yana tam 22 yıl geçti. Yeterli dönüşüm oldu mu olmadı mı? İstanbul ve Zeytinburnu ne düşünüyorsunuz?
Kesinlikle olmadı ve bütün konularda da olmadı.
Hiçbir şey yok.
<laughs> Hiçbir şey yok.
Çok teşekkür ederim.
Allah'a emanet gidiyoruz.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Bana bu fırsatı verdiğiniz için ben teşekkür ediyorum. Ben yazımı hazırlamıştım. Ne olur ne olmaz. Ben sizinle daha evvel de Cevizli Bağı'nda yapmıştım.
Çok güzel.
İstanbul Times değil mi?
Evet.
YouTube'a koyuyor musunuz?
Koyuyoruz, evet. Bunları salı çarşamba günü koyacağım.
Peki ne?
1999 Marmara depreminden bu yana tam 22 sene geçti. Gerek İstanbul'da gerek Zeytinburnu'nda yeterli bir dönüşüm oldu mu olmadı mı?
Efendim bu soruyu çok isabetli birine sordunuz. Ben kentsel dönüşüm projeleri yapan bir inşaat kalfasıyım. Ne yazık ki ülkemizde ekonominin iyi gitmediği, insanların çok maddi sıkıntılar yaşayıp intiharlara sürüklediği söyleniyor. Oysa ben kentsel dönüşümün hareketlendirdiği inşaat sektöründe çalıştıracak eleman bulamıyorum.
Şu an yok mu eleman?
Hayır, bulamıyorum. Bakın sosyal medyada sayfama lütfen, ben Facebook'ta yayınladım. YouTube'da kendi sayfamda yayınladım. Lütfen dedim. Pandemi sürecinde Kapanmalardan muaf olan sektör inşaat sektörü. Ve hepimiz çalışıyoruz. Biz inşaatlarda inşaat ustalık becerisi olan kişileri beklemiyoruz. O ustalarımıza partner olacak, sağlık sorunu inşaatta çalışmaya elverişli herkesi bekliyoruz. Bakın bir gün bir böyle.
Maaş ne veriliyor mesela? Şu an gelse iş bilmeyen birisi ne maaş alır orada efendim?
Efendim inşaatlarda açıkçası 150 ile 200 lira, 220 lira aralığında günlük yevmiye.
Günlük yemeği.
Bu da
Tam ay çalışır mı?
tam ay çalışmak imkansız. 25 gün çalışsa 4500 lira civarında.
İyi para ve elem bulamıyorsunuz.
<laughs> Yani ben eleman bulamıyorum.
Buradan duyuruyoruz. İş yok diyenler varsa üstadın sosyal medya hesaplarına girsinler. Hangi hesaba girsinler? Hesabı verin.
Efendim benim ismim Adil Terzioğlu. ZeytinBurnu bölgesinde kentsel dönüşüm projelerinde inşaat kalfalığı yapıyorum.
Evet, Adil Terzioğlu'nun Facebook'una girin. 4500 lira iş veriyor. Hadi bakalım.
Ve evet kesinlikle ve şunu söyleyeyim. Biz çalışan bu arkadaşlardan ustalık becerisi beklemiyoruz. Ustalarımızın yanında partner olarak çalışsın.
Yardımcı eleman olur.
Tabii tabii. Ya bakın ulaşamıyoruz ve kimse inşaatları tercih etmiyor.
Çok üniversite oldu. Herkes ben mühendisim nasıl çalışacağım diyor, işçi olacağım diyor.
Çok doğru.
Herhalde bitirince ben diyor işte jeoloji mühendisim gidip inşaata kalfam yapacağım diyor.
Sorunumuz bu. 203 tane vakıf üniversiteleriyle birlikte ülkemizde üniversite var ve inşaat çalışan ara elemandan daha çok mühendisimiz oldu. Avukatımız oldu.
Evet. Bir avukat diyor ben nasıl inşaata çalışayım? O şey.
Avukatlar, mühendisler, inanın bana ofislerde, bir hukuk ofisinde avukatların bugün lütfen araştırın, asgari ücretle çalışıyorlar. Bu da ülkenin kanayan bir yarasıdır.
Var, ben biliyorum, araştırma gerek yok, biliyoruz.
Bakın.
Mimarlar şey hepsi öyle.
Oysa ben ayda 4000-4500 liraya inşaatla çalıştıracak eleman bulamıyorum.
Hiç okumamış. Marmara depreminden bu yana 22 yıl geçti. Kentsel dönüşüm konusunda Zeytinburnu'na yeterli dönüşüm yapıldı mı acaba?
Hayır.
Yapılmadı.
Yetersiz kesinlikle.
Ne olmalı? Daha mı hızlı olmalı?
Kesinlikle daha arttırmaları gerekmekti bence. Yani eksik, çok eksik var o konuda.
Kentsel dönüşüm 22 sene geçti depremden bu yana. Zeytinburnu'na yeterli dönüşüm oldu mu olmadı mı?
Olmamış.
Olmamış değil mi?
Olmamış.
Çok teşekkür ederim. Zeytinburnu'nda yeterli kentsel dönüşüm oldu mu olmadı mı? Depremden bu yana 22 yıl geçti.
Vallahi 20 yıldır buradayım, daha gibi gelişme yok. Tam 20 yıl ben İstanbul'dayım, Batmanlıyım ben.
Yok.
Ben Kürdüm, Batmanlıyım. Bir gelişme, bir ilerleme yok. Zaten adamlar yerine sayıyorlar, işte böyle olur, şöyle olur, böyle olur.
Laf var hep.
Laf başka yok, icraat yok. Zaten laftan başka icraat yok.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
1999 Marmara depremi tam 22 yıl geçti. Zeytinburnu'nda yeterli kentsel dönüşüm oldu mu olmadı mı?
ZeytinBurnu değil, İstanbul'un genelinde olmadı. Ondan sonra Zeytinburnu'nda o bazı yerde oldu. Her yerde olmadı.
Yetersiz ama değil mi efendim?
Yetersiz tabii, İstanbul'un genelinde öyle beyefendi. Bazısı veriyor, bazısı vermiyor işe, müteahhite. Yani şimdi 10 tane daire varsa 5'i veriyorsa 4'ü vermiyor.
O zaman hak sahipleri de biraz sorunlu.
Tabii hak sahipleri problemli.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Sağ olun. ZeytinBurnu'nda yeterli kentsel dönüşüm oldu mu olmadı mı?
Olmadı.
Olmadı değil mi?
Hiç başlamadı ki olsun.
Başlamadı efendim. Teşekkür ederim. Kentsel dönüşüm yeterli o derecede oldu mu olmadı mı?
Olmadı.
Hiç.
Kentsel dönüşüm 22 yıl oldu depremden bu yana. Yeterli derecede yapıldı mı yapılmadı mı?
Yeterli yapılmadı.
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 Teşekkür. Son soru, kentsel dönüşüm 22 yıl oldu depremden bu yana yapıldı mı yapılmadı mı Zeytinburnu'nda?
Zeytinburnu'nda pek yapılmadı herhalde. Ben de Zeytinburnu'nda oturmuyorum ama pek yapılmadı. Yani yapılması lazım.
Çok teşekkür ederim. 22 yıl oldu depremden bu yana. Zeytinburnu'nda yeterli derecede kentsel dönüşüm yapıldı mı yapılmadı mı?
Yapıldı.
Nereye yapıldı?
Görmüyor musun şunlar hepsi binalar, görmüyor musun?
Onlar dönüşüm değil, onlar sıfırdan yaptı. Boş.
Ya ben onları bilmiyorum. Bana bunu sorma tamam mı kardeşim? Bana dedi ki Tayyip Erdoğan ne yaptı? İş var mı? Güç var mı? Milleti sor.
Tamam ablacığım sorayım, nasıl geçiniyorsun? Ne var ne yok?
İşte bunu sor. Tamam mı? Şu Cumhurbaşkanı onu sor. Millete onu sor.
Ben size sorayım, hayat nasıl?
Hayat cehennem. Onu sor. Herkese sor.
Onlara daha önce sorduk, bugünkü soru o değil. Marmara depreminin bu yana 22 sene geçti. Zeytinburnu'nda yeterli kentsel dönüşüm oldu mu olmadı mı? Ne düşünüyorsunuz?
Ya şu anlık tam bir kentsel dönüşüm hakkında bilgim yok ama İstanbul nüfus oranına bakılırsak daha çok hızlandırılması lazım. Çünkü Esenler'de oturuyorum ben, halamın yanındayım şu an. Yeterli olduğunu sanmıyorum çünkü İstanbul nüfusu çok yüksek bir nüfus, çok kalabalık bir şehir ve hani çok gecekondu falan var. Bunların acilen hızlı bir şekilde olması lazım. Çok hani acilen döndürülmesi lazım. Çünkü eğer böyle bir 7.5 şiddetinde deprem bekleniyor, çok yüksek bir deprem. İstanbul'u bulursa hani İstanbul çok kayıp verecek. Hani Çok sistem çöker.
Çöker diyorsunuz.
Hani Ben teşekkür ederim.
Ben çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Marmara depreminden bu yana 22 yıl geçti. Yeterli kentsel dönüşüm oldu mu olmadı mı?
Yeterli kentsel dönüşüm olmadı.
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 Çok teşekkür ederim.
Sağ olun.
Marmara depreminden bu yana 22 sene geçti. Zeytinburnu'na yeterli bir kentsel dönüşüm oldu mu olmadı mı?
Hep şeyler oluyor yani. Oluyor da ama tam değil, yeterli değil yani, yetersizdir ha.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
1999 Marmara depremi 22 sene geçti. Zeytinburnu'nda yeterli bir kentsel dönüşüm yapıldı mı acaba?
Yani o konuda araştırmalar yapılıyor ama daha bilmiyorum o şeyinde şimdi gerçekten şey ediliyor da ama ne o kadar da şeyim yok yani ama.
Çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. Kolay gelsin, saygı
Kentsel dönüşüm 22 yıl geçti depremden bu yana. Yeterli yapıldı mı yapılmadı mı?
Yapılmadı. Yapılmadı.
Yapılmadı. Kentsel dönüşüm 22 sene oldu depremden bu yana. Yeterli derecede yapıldı mı yapılmadı mı?
Vallahi elinden geleni yapıyor yani. Türkiye bir büyük memleket yani. <laughs> Ne bileyim hepsi.
Teşekkür ederim. Kentsel dönüşüm depremden bu yana 22 sene geçti. Zeytinburnu'na yeterli bir dönüşüm oldu mu olmadı mı?
Olmadı.
Çok teşekkür ederim.
Sağ olun.
Sağ olun. 1999'dan depreminden bu yana 22 sene geçti. Yeterli bir kentsel dönüşüm oldu mu Zeytinburnu'nda olmadı mı?
Nispeten oldu ama yeterli değil benim gözümde.
Yeterli değil. Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Zeytinburnu 1999 Marmara depremi 22 yıl geçti.
O zamanki başkan kentsel dönüşüm alanı ilan ettik, dönüşeceğiz demişti. 22 yılda yapılan kentsel dönüşüm çalışmalarını nasıl karşılıyorsunuz? Var mı yok mu?
Yani ben kentsel dönüşümü şöyle düşünmüştüm. İşte mahalle mahalle alacak devlet ve yıkacak. Oralara yeniden inşa edecek ve işte o şekilde de sahiplerine yapacak.
Zeytinburnu'nda beklentiniz oldu mu? Var mı bir şey?
Tabii ki var ama şu anda mesela kentsel dönüşüm için ben gidip müracaat etsem benim cebimden bir dairem için 300 bin lira para çıkacak.
Ne yapıldı mesela?
250-300 bin lira fark.
Fark.
Yani bu kentsel dönüşüm değil ki. Bu devletin bana sunduğu bir hizmet değil ki. Ben gidip bir müteahhitle de anlaşsam ondan daha az para ödeyeceğim. Yani kentsel dönüşüm
O zaman biz onu yeteri kadar olmadı değil mi? Bir şey olmadı yani.
hayır hayır, zaten hiçbir şey olmadı. Olmadığı gibi de bu bir rant bence belediyelere ait müteahhitlerin kendi ceplerine koyduğu bir rant. O yüzden yok yok, kesinlikle yani yok.
Halka bir şey yok. Ablacığım sen kime oy vereceksin?
Yok. O da CHP'ye.
Konuşmayacağım.
Biz CHP'li.
Zeytinburnu'nda mı oturuyorsunuz?
Evet, Zeytinburnu'nda.
Efendim 22 yıl oldu Marmara depreminden bu yana yapılan kentsel dönüşümleri yeterli buluyor musunuz, bulmuyor musunuz Zeytinburnu?
Zeytinburnu'nda bir şey yok ki zaten. 21 milletten insan var. Yani yıkık binalara bile yabancı insanları yerleştirmeye çalışıyorlar. Hiçbir kontrol, denetim yok ki zaten.
Kentsel dönüşüm yok.
Murat Aydın da zamanında da aynıydı. Ömer Arısoy zamanında da aynı. Değişen hiçbir şey yok yani.
Eski.
Eski hiçbir şey yok yani.
Kentsel dönüşüm de yok.
Kentsel dönüşümle alakalı hiçbir projeleri yok. Şu an görüyor musunuz? Sadece yıkıldıktan sonra Ekrem İmamoğlu buraya gelmiş. Ekrem İmamoğlu geldikten sonra Ömer Arısoy bir iki tane bina kontrol etmiş. Bir yukarılara çıkın, bir Sümer'e inin, bir de diğer mahallelere gidin.
Ne var ne yok.
İnsanların hali belli. Binalara bir şey söyleyeyim, şu an büyük bir deprem olsa ya bunun altından kalkabilecek bir şey.
Ya büyüye gerek yok. Deprem deprem güneşli havada bile bina yıkılıyor kendisi. Deprem çok büyük depreme gerek yok.
Evet. Ya şeyin orayı biliyor musunuz? Tramvayın orada bir bina çökmüştü. Orada iki kişi öldü.
Çok iyi biliyorum.
Yani bu, evet.
Devlet Kur'an sitesi.
Ya ben onun karşısında oturuyorum mesela, onun vebalini nasıl ödeyecekler bilmiyorum.
O da boş olmasaydı Allah korusun daha çok olacak.
Düşünsenize o ya orada nereden baksanız 23 daire falan var yani.
23 değil 56 tane daire vardı orada.
Ya 23 tanesi olduğunu düşün en kötü.
Ya
Ya bir ailede en az 3-4 kişi var. Onun sorumluluğunun altından nasıl kalkacaklar da onu bilmiyorum.
felaket oldu. Vebalinde. Çok teşekkür ederim.
Rica ederim, ne demek.
1999 Marmara depreminden bu yana tam 22 yıl geçti. Daha önceki belediye başkanımız Sayın Murat Aydın kentsel dönüşümü en önce uygulanan ilçe biz olduk, dönüşeceğiz demişti. 22 yıl geçti. Siz de galiba Zeytinburnu'nda yaşıyorsunuz. Dönüşümü nasıl buluyorsunuz? Yeterli mi değil mi? Eksikler nerede var efendim?
Şimdi o dönem dönemin belediye başkanı, evet, Zeytinburnu pilot bölge seçildi. Kentsel dönüşüm yapılacak. Hepimiz umutlanmıştık.
Hayaldi, gerçek oldu. Şu ana kadar bir kentsel dönüşüm falan olmadı.
Hayaldi, gerçek olmadı.
Olmadı işte. <laughs> Şimdi bizim beklediğimiz olmadı. Yani toplum beklediği olmadı. Hep lafta kaldı. Yani kentsel dönüşüm diye bir şey yok ve görüyorsunuz her gün binalar yıkılıyor.
Binalar kendi kendine yıkılıyor efendim.
Yalnız son zamanlarda dikkatimi çeken bir şey oldu. Zeytinburnu'nda büyük şehirden görevli önlüklü binadan sonra böyle bir tarama yapıyorlar.
O yıkılan binadan sonra
Sordum çünkü nedir bu diye o gençlere. Biz tarama yapıyoruz, Zeytinburnu tamamen tespit ediyorlar. Bu çok güzel bir şey. En azından bir adımdır. Yani Zeytinburnu'nun yüzde kaçı çürük, yüzde kaçı sağlam, onu görmek açısından. Bundan sonra da tabii yol haritası yapmak lazım. Yani biz hepimiz canlı canlı mezarlarda duruyoruz. Anlatabildim mi? Yani bu yapılabilirdi. Aslında Zeytinburnu'nun daha önceden Gecekondu bölgesinden gelen bir dönüşümü vardı ki o Gecekondu aktarma bölgesi.
ben 99'dan önceye gitmiyorum. 99'u miat kabul ediyorum.
Ha, millet kabul ediyor.
Yeterli olmadı değil mi efendim?
Hayır yok, hiçbir şey olmadı. Yeterli olan hiçbir şey yok. Yani ya efendim bakın bunlar yapıldı ama bunların birisi orası Zeytinburnu'nun nefes alma yerlerinden birisiydi.
Sahil Park, Loca Mahal gibi proje yapıldı. Zaten dedi boş sahanın yerine yapıldı.
Spor sahasıydı, Bozkurt sahasıydı. Biz orada gider top oynardık. Şimdi oraya yaptılar bina. Ben gördüm sahil park işte adını sahil park değil.
Sahil Park.
Yani Zeytinburnu çevresinde olan bütün yeşillikleri işte Bozkurt'un oradan tutun İstanbul'dan bilmem neye kadar burada Yedi Maviler vesaire. Zeytinburnu'nun çevresinde nefes alınabilecek her yeri
Betona mı teslim etti?
betona teslim etti. Her yer ama. Zeytinburnu halkı biz mesela buranın toprağını biz buranın toprağını, yokluğunu, sıkıntısını çektik.
Efendim özetle yeterli olmadı. Bitirelim.
Gece konularda biz vardık. Tamam mı? O, şimdi geldiler, çevremizi saraylarla ördüler.
Barcelona oldu.
Barcelona oldu. Biz de burada gene garip kuraba.
Harlem'de yaşıyor.
Biz gene Harlem'de yaşıyoruz. Bizim umudumuz oydu ki bir gün gelecek bu kentsel dönüşümden de bizim evlerimiz, yerlerimiz, mülklerimiz değer kazanacak.
Bir de Barcelona'da yaşayacağız ama Harlem'de devam.
Biz <laughs> Harlem'de devam dediğim gibi. Ama yani insanın üzülmemesi, burada yaşayan bir insan olarak, bu ülkede, bu ilde, bu ilçede yaşayan bir insan olarak üzülmemek elde değil. Artık bir çözüm üretilmesi gerekir. Çünkü Zeytinburnu için söylüyorum, hem hükümet olarak hem belediye olarak aynı şeyde olunca daha uyumlu, daha kolay dönüşüm yapılabilir yani.
Hızlı dönüşüm.
Yapılması da lazım. Biraz da vatandaş da eğer sıkıntı çıkarıyorsa biraz da emrivaki olması lazım.
Bir tabutta yaşıyoruz.
Vatandaşta da biraz şey var. Yani kusur var şöyle. Yani tamam dairem burada 100 metrekare. Kardeşim 100 metre seni 400 lira ediyor. Ya alacaksın 90 metre edecek 1000 lira.
Ama yine 100 metre olsun diyor.
Yine yani biraz fedakarlık olmadan olmaz. Vatandaş da fedakarlık edecek. Ama
Kamu da edecek. Ortak dönüşeceğiz.
kamuda gereğini yapacak.
Mevzu anlaşıldı. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür
Zeytinburnu'ndayız. Daha önceki belediye başkanımız Murat Aydın pilot bölge ilan edildi. Kısa süre dönüşeceğiz demişti. 99'da 22 yıl geçti.
Siz de galiba Zeytinburnu'nda oturuyorsunuz. Biliyorsunuz buraları. Zeytinburnu'ndaki kentsel dönüşüm yeterli mi, değil mi, yapıldı mı, yapılmadı mı, ne düşünüyorsunuz?
Şimdi aslında bakarsanız ben doğma büyüme Zeytinburnu çocuğuyum. Aslen Giresunluyum ama 1900 kendi doğum tarihim 1966. Aynı sokakta, aynı binada, aynı gecekonduda doğdum. Şu anda Zeytinburnu 39 ilçe içerisinde çok güzel bir kentsel dönüşüm anlamında güzel bir proje başlatmıştı. Bütün evlerimizde bir kimlik gibi kırmızı bir plaka takıldı. O günden sonra Zeytinburnu pilot bölge seçilmesine rağmen hiçbir şey yapılmadı. İşte görüyoruz yapılanları, rüzgarlarımız kesildi, şuyumuz kesildi, buyumuz kesildi. Yani bununla ilgili sadece belediye değil, İmar ve İskan Bakanlığı da ortaklaşa veya siz ne diyorsunuz onun dilini?
Çevre ve Şehircilik Bakanlığı.
Çevre ve Şehircilik Bakanlığı gerçekten
Bir bütünsel olarak yaklaşıp
bütün bakması gerekiyor ve vatandaşı da üzmeyecek bir şekilde. Çünkü insanlarımız burada, misal diyelim ki ben 2800 lira asgari ücretle çalışıyorum. Binamı yenilemeye kalksam nasıl yenileyeceğim, nasıl geçineceğim? 1987 yapımı benim bina ve her şeyim şu anda yıkılmak üzere. Arkada biliyorsunuz İETT blokları var. Hiç kimse bir şey yapmıyor. Yani rantı şunu bunu bırakıp
depreme gerek yok. Güneşli havada bile binalar kendinden yıkılıyor. Geçen olduğu gibi.
aynen öyle, aynen öyle. Çünkü niye o zamanki müteahhitlerimiz kum diye getirdikleri hepsi hiçbir şey yoktu.
Denetim yoktu, bir şey yoktu.
Yani bir an evvel insanlarımız vefat etmeden, insanlarımız o binanın enkazında kalmadan önce çözüm için
O zaman halkın, belediyenin, büyükşehirin, çevre şehir bakın el ele verip bir an önce dönüşüm yapıp tabut evlerde kurtarmalar lazım bizleri.
yani gerçek manada kurtarmak gerekiyor. Televizyonları şovu yapmayla olmuyor bu işte. Gelip halkıyla elimizi taşımızın altına koyalım. Sanki bir ölü binalarımıza bir şey yaptırdık. Ne dedi onu? Ne, makyaj yaptırdık.
Makyaj.
Yani ölüye kefen giydirdik gibi bir şey bu.
Öyle makyaj olmaz.
Ölüye kefen giydirdik. Öyle değil.
Kefen zaten giydiririz. Sıkıntı o.
Giydirdik işte binalarda ama içine gelin bir görün. Gerçekten bu şart. Mecburiyeti var.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Zeytinburnu'nda mı yaşıyoruz?
Zeytinburnu'nda yaşıyorum.
Kentsel dönüşüm 99'dan bu yana 22 yıl oldu. Yeterli derecede var mı yok mu, ne düşünüyorsunuz?
Ya şu an yeterli olduğunu düşünmüyorum. Hani ellerinden geleni yapıyorlar ama bu tabii bizim milletimizden kaynaklanıyor. Bunun sebebi de yani 3-5 kuruş daha fazla kazanacağım diye insanlar evini hemen kentsel dönüşüme vermek istemiyor. Farklı şeyler düşünerek. Bu da insanlar.
Binalarımız kendine yıkılıyor. Durup dururken yıkılıyor dolayısıyla.
Durup dururken yıkılıyor da şimdi o insana zamanında verilmiş bir şey var. Adam da benim değerim artsın diye yaptırmamış, yıktırmamış.
Buradaki masyo insanlar da mı suçlu?
Tabii insanların da suçu var tabii ki muhakkak.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Saygılar. Zeytinburnu'nda kentsel dönüşüm ne durumda?
Ben Zeytinburnu'nda oturuyordum da şimdi şu anda oturamıyorum. Oturmuyorum.
Nereye gittiniz?
Ben Gebze'ye gittim. Burada sattım evimi falan.
Bıraktınız mı?
Sattım. Burası Zeytinburnu olmamış ki, burası da şey olmuş. Bura Afganistan bilmem Millet Milletler olmuş.
Birleşmiş Milletler.
Her türlü bu şey var burada.
Siz ne zaman gittiniz Zeytinburnu'na?
2-3 sene oldu.
ZeytinBurnu'nda kentsel dönüşüm yeterli mi değil mi, ne düşünüyorsun? Yapıldı mı yapılmadı mı?
Şu an yeterli değil.
Yeterli değil mi?
Şu an yeterli değil. İnşallah yapılacak ama.
Çok Zeytinburnu'nda yaşıyoruz herhalde.
Yok, Küçükçekmece'de yaşıyorum.
Küçükçekmece'de. Kentsel buraya ne için geldiniz? Yani burayı biliyor musunuz?
Evet, ofisim var burada.
Ha, kentsel dönüşüm yeterli mi değil mi Zeytinburnu'nda? Yapıldı mı yapılmadı mı?
Değil. Hiçbir şekilde Değil.
değil mi? Sorayım mı? Zeytinburnu'nda mı oturuyorsunuz?
Hayır.
Nerede oturuyorsunuz? Zeytinburnu.
Vallahi her yerde oturuyorum ya.
Kentsel dönüşüm yeterli mi değil mi Zeytinburnu'nda efendim?
Yani kentsel dönüşüm çok büyük bir olay. Şu etrafımıza bakıyorum. Aslında her yer kentsel dönüşüme uğramalı. Ben Avrupa'yı denizciyim, görmüş bir insanım. Kentsel dönüşüm çok önemli ama insanlarımız mesela özellikle oturmuş sistemi bozmak istemeyenler. Mesela esnaf dükkanının yıkılıp aylarca orada beklemesi, o tür şeyler bayağı süreç istiyor, ikna istiyor ve bazı kesimler de kentsel dönüşümden bayağı büyük beklentileri var. Yani ben sağlıklı bir ülkeye şehre kavuşayım, Sağlıklı bir yaşam alanına kavuşayım gibi bir düşünce yok yani.
Bekle, bekle. Maalesef.
Ne kadar çok yer kaparsam gibi bir düşünce var.
Abi çok
Böyle olduğu için de kentsel dönüşüm çok zor bir iş yani.
Çok sağ olun.
Yapılması lazım.
Cennet hayırdır?
Yani gözümüzün gördüğü kadarıyla bildiğimiz yerlerde bazı yerlerde yapıldı ama yeterli değil tabii ki. Yeterli değil. Çoğu binalar var, arkadaşlarımızın oturduğu yerler de var. Mesela hani kentsel dönüşümden de ama hala bir sıra gelmedi, yapılmadı şu anda.
Çok kızım bir fotoğraf.
Ben teşekkür ederim.
Çok Kentsel dönüşüm Zeytinburnu'na yeterli seviyede mi?
sağ olun.
Bilemiyorum, Zeytinburnu'nda oturmadığım için bilemiyorum.
İşiniz mi burada?
Bir arkadaşım vardı, görüşmeye geldim gittim.
Zeytinburnu'na kentsel dönüşüm İyi mi kötü mü, yapıldı mı yapılmadı mı, ne düşünüyorsun?
Zeytinburnu iyi abi, çalışması var.
Kentsel dönüşüm iyi mi?
İyi, evet iyi.
Nerede yapıldı abi kentsel dönüşüm?
Ya burada yapılmış, birçok yerlerde yapılmış. Yani hani sayma şey belki şey yapamıyorum ama yapılmış yani.
Yapılmış.
Evet.
Abi Zeytinburnu'nda mı yaşıyorsun?
Yok, Sancaktepe'de.
Sancaktepe'de. Ha, kentsel dönüşümü soracaktım. O zaman bilmiyorsun buraya fazla.
Fazla bilmiyorum. Ben sadece çalışma yapıyorum. Fazla bir bilgim yok.
Kentsel dönüşüm bir şey demeyeceksin.
Aynen.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür